Babacığım, Babalar Günü
Babacığım. Babacığım.
kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Seni çok seviyorum.
Seni
Durdun arkamda. İyi ki varsın baba.
Babacığım, Babalar Günü
Babacığım.
Sen baba,
Babalar
kutlu olsun.
Yükseldim omzumda.
Seni çok seviyorum.
Sen baba. Hangimiz düşmedik bisiklete binerken? Hangimiz sevmedik
Babacığım,
Babacığım.
omzunda?
Babalar Günü
Hangimiz Oynama
kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
geleceksin diye yol gözlemedik.
Babamı seni çok seviyorum.
Babalar Günü
Babalar Günü Kutlu olsun.
kutlu olsun.
Benimki benimle gece tur atar.
Babacığım,
Güzelmiş, çirkin.
Babalar Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Baba gibi sevmek
Babacığım, Babalar Günü
Babacığım.
Baba gibi ruhumuzda.
kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Sen baba, sen baba, sen baba, sen baba. Hep durdun arkamda. İyi ki varsın baba. Sen baba,
Baba seni çok seviyorum.
sen baba. Yükseldin omuzumda.
Babalar Günü.
Babalar Günü kutlu olsun baba.
Her zaman yanımızda olan ilk oyun arkadaşımız babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun.
Babalar Günü kutlu olsun. Seni seviyorum baba. Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.